Merhaba, yaz geldi. Hepimiz de biliyoruz ki bir çocuk küçüklüğünde kuvvetli bir ders-i imani almazsa sonra pek zor ve müşkilatlı, zahmetli bir tarzda İslamiyet ve imanın erkanlarını, esaslarını ruhuna alabilir. Zahmetli bir tarzda. Adeta gayrimüslim birisinin, bir yabancının İslamiyet'i kabul etmek derecesinde zor oluyor, yabani düşer. Bilhassa peder ve validesini, ana ve babasını dindar görmezse ve yalnız dünyevi fenlerle, dünyevi meselelerle zihni terbiye olsa daha ziyade yabanilik verir. Kur'an'a, İslamiyet'e yabanileşir. Onun için bu yazı programlarken kendimizin ve evladımızın bu Kur'ani, ebedi, daimi olan ihtiyacını da dikkate alalım. Yazımızı öyle planlayalım inşallah. Kalın sağlıcakla.